Koy. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlarınızı versin arkadaşlar. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyik. Şu ilanamızı bir kızım. İlana pişireceğim arkadaşlar.
O da sulamış bana.
İyi.
Sulamış.
Ulan bir şey olmaz. Geçen annemden getirdiydim. Onlara sardık. Bunu da kendime getirdim arkadaşlar. Bunu da pişirelim. Bir de yanına çorba yapalım can dostlarım. Böyle ilanamı boşaltayım. Ondan sonra bir de çorba yapayım yanına. Tamam. Salçasını yapayım. Sosunu yapayım. Salçamızı da ver. Buyurun gelin arkadaşlar. İlana yemeğe. Can dostlarım. Buyurun gelin. Her zaman kapımız açık bak. İlana yiyelim. Çorba yapacağım. Şu şeyimize de yağ çekseydim. Şöyle salçalı yapayım. Eşim salçalı seviyor arkadaşlar. Kırmızılıca olacak diyor. Onu da salçalıca yapayım. Ondan sonra bir de çorba yapalım Mesulem. Şuradan domates ver, biber ver bana. Çekebilir miyim? Yok. Ondan sonra ırbığımıza da çamaşır suyu döktüydüm. Şöyle kenarlarına şişsin dedim ha, şöyle temizce olsun çaydanlığımızı, ırbığımızı şeyin üstüne. Bir bakayım. Şöyle sosunu da hazırlayayım. Can dostlarım. Tuzunu az atayım. İlananın kendi tuzu. Sıcak su geldi mi? Bakın hele.
He, geldi.
Gelmiş mi?
Hı hı.
Tamam. Böylece koyalım. Şuradan bir domates yıka, biber yıka. Ondan sonra biz onu da çorbamızı da yapalım.
Bir tane biber yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam.
Bir tane yeter. Evet arkadaşlar, bunu koyalım. Pişsin. Birazcık daha su dökeyim buna. Sizler ne yaptınız arkadaşlarım? Sizler nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi mi? Vallahi bizler de iyiyik. Girip çıkıyor. Temizlik. Ondan sonra evin işleri, güçleri. Ondan sonra onlarla uğraşıyor can dostlarım. Şöyle
Bir tane domates yeter mi?
şöyle hırbamın elini yüzünde bir sürteyim. Ben de onu hemen hırbı ıslattıydım. Bunu sonra doldurayım. Şuradan pakırımı da alayım arkadaşlar. Ondan sonra soğan yapmayacağım. Kapağımızı bir kızım bari unuttum ben kapağı. Soğan yapmayacağım arkadaşlar. Soğan da oluyor. Yapmayacağım onu. Şöyle şey yapayım. Domatesine, biberine.
Ağzını niye kapatmadın ya?
İşte değil mi? Kapağını ver dedim.
Dur.
Domateslerimi de yıkayayım.
Dur şunu da yıkayayım da.
Çorbamızı yapalım. Can dostlarım. Allah ne verdiyse bugün yağlı yağlan yenecek. Şunu yıkayalım.
Ver.
Yağlı yavan pişirelim. Gitsin. Şöyle ince ince doğrayayım. Kapatıver onumuzu. Kendi halinde bir pişsin.
Anladım. İndir indir. Heh. Şu şeysini de indir şunu. Biberler niye 50 lira arkadaşlar.
Allah.
Biber, domates 25, biber 50. Abo. Şurada aslında şey vardı.
Ne?
Domates vardı ya, onu yer istersen onu yapalım.
Nerede?
Doğranmış vardı ya dolabımızda. Bunu yerine alayım, burada koyalım.
Buzlukta mı?
He kızım, buzluktaydı ya, ta üstte bak hele. Yarım vardı ya. Şehriyemi de pişireyim. Hazır olsun.
Ne şu?
He, ver onu. Bunları koy istersen ha.
Ne? Hemen neyi yapalım?
He. Şu var nasıl olsa. Bunu ıslatayım sıcak suya.
Bu şehriye yeter mi bize anne?
Yok mu başka? Şurada da kovada da olacaktı bak hele be.
Orada. Burada mı?
He. Kovamıza bak hele sen. Tamam. Bu pişsin. Kavrula dursun. Ondan sonra ben bir arkadaşlar Mesule şeyi de kavurabilir mi?
Ne?
Bunu kavur, şeyi de dök. Orada ha onda olacaktı.
Yok yok.
Yok mu?
Anne şu ne? Şu.
Evet arkadaşlar, sobamı yaktım. Üstüne koydum. Bir de nanemi de atayım şöyle. Kendi nanemiz arkadaşlar. Bu. Bir su getirmiş şu yanına dökeyim. Suyumu da dökeyim. Evet, tamam. Dolabımda domates vardı. Onu ittim arkadaşlar. Azıcık daha dökeyim. İlanım da pişiyor. Sobam yanıyor.
Adam mecbur öyle be.
Bir de şey yap dedim. Makineye. Şöyle bir suyunu da dökeyim can dostlarım.
Tuzunu da atalım. Bu burada bitsin. Ağzını da kapatayım. Bir de limon sıkalım. Ağzını da kapatalım. Kendi halinde burada bitsin. Sobamızda. Neyse sonra da bir görüşelim can dostlarım. Evet arkadaşlar, ilanamız nasıl pişmiş? Örgünce pişmiş. Çok güzel iyi olmuş. Şey gitti çıkart dedim bir tane.
Ne?
İlana.
Ben onu at dedim sen yedin diye.
Abu. Yiyordum anam ben daha.
<laughs> Allah ne bileyim. Onu da yedin diye attım.
Evet. İlanamız çok güzel oldu.
Evet, kabına koydum. Yoğurt da koyayım.
İlanamızı gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Suluca. Çünkü suyunu batırırım, severim ben.
Ne?
Çıkarttın mı? Daha şunları da ver babama. Fasulemizi de getir. Şöyle koyalım. Bunlar da çorbamız. Çorbamız da pişti arkadaşlar. Tuzumuzu koyalım. Olsun. Ha. Bu. Daha önce gibi ama. Şöyle yoğurt da koyalım.
Şuradan kaş.
Pekmez de koy. Evet arkadaşlar, şöyle büyük abisine doğru gidiyor gezmeye. Bir oturalım dedik. Ekmeğimizi yedik. Sağımızı solumuzu şöyle toparladık. Ondan sonra da
Hazır mısın ben söyle.
Hazırım ben bir ceketimi giyeyim.
Üstünü başını giy.
selam ver arkadaşlarımıza.
Arkadaşlarım selamı zaten anlıyor. Nasıl biliyorlar beni. Böyle birden kamerayı tutunca arkadaşlar ben de şey oldum böyle birden kamera haberim yok, kamera tutuyor. Hepinize hayırlı akşamlar, merhabalar.
Vallahi yemek yedik böyle arkadaşlar. Abime gideceğim bir ziyarete. Zaten bir abim var, ona gideceğim. Gündüzden söylediydim, akşam size varacaktı. Bir ziyaret edeyim, bir bakayım ne yapıyor, ne ediyor. Ona doğru çıkacak. Bunlar hazırlandı işte. Yavaş yavaş bir gidelim. Epeyden beri gitmiyorum, bir görüşelim. Kamerayı da böyle birden tutunca ne diyeceğimi şaşırdım yani.
Şaşırdım. <laughs> Sürpriz.
Selam falan selam faslına giremedim.
Sürpriz.
Hepinize hayırlı haftalar, hayırlı işler, hayırlı kazançlar, bol kazançlar, sağlıklar, sıhhatler. Yeni yıl yaklaşıyor işte. İnşallah Allah'ım daha sağlıklı, mutlu, mesut yıllar, borçsuz, tasasız, hastalıksız yıllar nasip eder.
Amin. Amin.
Hayırlı ömürler nasip eder arkadaşlar. Gerçi yılbaşında daha değişik bir yılbaşı tebrik kutlaması yaparız. Ben kamera böyle dönünce birden aklıma ne geliyorsa onu konuşmaya başladım.
Mesule.
Kapanış mı yapılacak?
Yo.
Öyle mi?
Daha giderken çekeyim şöyle yollarımızı.
Tamam o zaman.
Daha
Neyse.
Uzaklığını.
hiç amcam bile gitmedim.
Ha, hiç gitmedin mi?
Gitmedi.
Daha hiç gitmedim.
Niye bir gün demiyorum gidelim de var ya?
İşte bayramda gidecektik işte.
Ha.
O da şey oldu, gitmedik.
Neyse tamam.
Haydi bir götüreyim seni bana. Bu amcası hiç gitmemiş arkadaşlar. Mesule'yi amcası doğru götürüyorum. Şöyle bir gezdireyim geleyim.
Sırtımızı giy.
Şöyle de gittiğimiz yeri çekeyim arkadaşlar. Kaynıma doğru gidiyor. Önce oturalım. Aman bismillah. Soğuk ana. Elle de soğuk değildiysen soğuk. Üşüdük. Geldik. Bura abimin, büyük kaynımın evi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gelin bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Anam burada
Onları çekme.
öyle girelim. Ya Allah ya Bismillah. Bura kaynımın evi arkadaşlar. Bura en büyük kaynım. Görüyorsunuz bağısı bahçesi büyük bayağı.
Elmalık mı?
Elmalık buraya yanına. Şu yana da küçük havan ekiyor. Şu da Mercedes. <laughs>
Ben
Arkadaşlar akşam Mehmet abiyle gittik. Ondan sonra oradaki oturduk, çay içtik. Eşi Antalya'daydı, kızının yanındaydı, oğlunun yanındaydı. Ondan sonra biz dedik bir gidelim, bir bakalım dedik. Ondan sonra akşam oradaydık, iki oturduk, kalktık geldik can dostlarım. Orada da video çekmedim. Ne bileyim, pek şey etmedim yani.
Bunu tepsinin içine mi koy?
Şişeye koymuş, şu fırının içine koymuş.
Ama böyle şey olmaz mı?
Şey tabağımıza boşalt. Orada da video çekmedim arkadaşlar. Ondan sonra burada devam edeyim üstüne dedim can dostlarım. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah yorumlarım olur. Böyle. Da kapağını kırdım bu şeysini şuraya.
Nerede plastiği nerede?
Kırıldı. Böyle dağıldı.
Ben de şunun içine
Kaynaklı mıymış o?
Tabii. Kırıldı. Bak.
Evet.
Tavaya dökseydim.
Size bir zarar olmasın da kırılana bak.
Yo yo canım, zararımız yok da.
Mesela şarj makinem nerede var?
Kârımız da yok, zararımız da yok arkadaşlar. <laughs> Kulpu kırıldı.
şuraya
Yukarıda mı?
Böyle bir şey pişireceğim sıpık.
Vallahi mutfağı annem topladı.
Ne?
Benim şarj makinesi?
Şarj makinem nerede dedi.
Orada. Şuraya koydum. Şeyin içine ne bakalım? Kablo hava şöyle. Şey değil.
O buraya nereden girdi ya?
Aynen.
Ben koydum. Zabana ben iyileştirdim buraları.
Ben de öbür odaları çektirirken annem dedi mutfağı ben şey diyeyim dedi.
Mutfağı ben iyileştireyim. Bulaşıkları yıkayayım dedim. Sen dedim öbür odalarımızı süpüre dur dedik. Öylece yani yerleri bölüştük ha.
Ne yapıyorsunuz siz?
Makarna, dolma var, onu kızdırsın, yoğurt koysun, pekmezimizi koysun, turşu koysun.
Çiğ köfte aldıydım şimdi.
Tamam, yedik onu da yedik. Böyle bir makarna pişireyim arkadaşlar. Ne öğrenelim? Kornelimiz de böyle bir kollensin.
Al bunları hep mesulü aldım bak.
Mesuliyem aldım, bana ne almadın mı?
Ha. Nasıl?
Çiğ köfteyi de sağ ol. <laughs>
Böyle Mesuliye bir çips almış arkadaşlar.
O severdi ya.
Görüyor musun? Ve seviyor değil. Böyle bir çiğ köfte almış. Ondan sonra Mesule çikolataları sever ya arkadaşlar. Şöyle bir çikolata almış. Gördün mü? Bir kaynatam da ne mi de yoğurdu böyle bir alıp da gelecek. Ben gelene kadar vefat etmiş.
Al yavrum kolanla iç. Meyve suyunuyla mı içeceksin, kolayla mı içeceksin ya arkadaşlar?
Kolay işmesin ya, kolay. Kolay zararlı, asit var. Meyve
Ya bu ne olacak? Bunu ne öreceğim ben? Bunu atayım gitsin bu kapağı. Bu elimi yakıyor.
bakacak çaresine ya.
Vallahi. Şöyle şeyimi de atayım arkadaşlar, pişsin. Bunu kıvrandırması da zor olur anam. Nasıl kıvrandıracağım? Turşumuzu da koy.
Tamam.
Buna söylüyor hani şu kapıların ardına takıyorlar da duvara vurmasın diye yapıştırıyorlar ya.
He, ondan.
Ondan bir tane bulalım şöyle.
He anam, şunun kapağıydı.
Kapının ardına takıyorlar da duvara girdiği zaman bizim kapıların ardına da alınacak o da.
Şöyle gidiverdi. Ben şöyle şittim mi vuruyor.
Sonra orayı yara etmiş bak.
He. Babana turşu koy. Eşim turşusuz bir yemek yemez arkadaşlar. Onun derdi turşu. O da biber turşusu olacak.
He, biliyor.
Domates turşusu mu da pek yemez. Ona biber turşusu. Bunun derdi o. Mutfağımızda işte arkadaşlar yemeğimiz yok. Öbür odamızda da çayımızı içiyor. Kanepemizde. Öbür odamızda yanıyor. Ondan sonra orada da işte çayımızı içiyor. Oturuyor. Ondan sonra herkes yatmaya dağılıyor. Buyurun gelin. Yemeğimiz hazır bak. Her şeyimiz hazır.
Radyodan çabuk vazgeçtim.
Yok şarjı yok ya. Dinliyorum anam vallahi dinliyorum.
Niye takmıyorsunuz ya?
Dinlenim radyo açık kımıldadı mı dinliyorum. Bu da terem. İltim getirmiş ta Antalyalardan vallahi
En sonunda ben bitirdim. <laughs> Sonra da
He?
bak.
takmadım.
Gördün mü bir?
Takın da bulaşıkını yıkarken şey dersin.
Annem şimdi Müge Anlı'yı izliyor ya sabah.
Zinet ya o bıktım ben o Müge Anlı'nın elinden. Esra Erol Müge Anlı.
Ben de şey ses yapmasın diye açmıyorum. Şarja da takmıyorum.
Esra Erol aç da bakalım anam.
Video çekiyor, video çek.
Olsun çekerim ben. Sesini kapat.
Allah'tan cumartesi pazar geliyor da vallahi kafam biraz dinleyeceğim.
Bir yemeği pişireyim de yatarsa sobaya. Diyorum ya arkadaşlar, geçen bir Esra Erol'a bakıyorum.
Ama bu ganının 40 dakikası geçti. Şeyin Esra Erol'un.
Olsun. Konuşurken müdahale. Ondan sonra bir yemek mi ne bileyim çörek mi çekiyordum, bir şey çekiyordum. Sobanın üstünü çeker misin? Bu diyorum niye açılmıyor? Bu niye diyorum, niye açılmıyor diyorum. O da sobanın üstünü çeker misin? <laughs> Ondan sonra eşim diyor ki dur anam diyor, sobayı diyor üstümüze devireceğim.
O tatlıdan da olması.
Dur diyor. Ne bileyim ben.
Sobanın altı açık, üstü kapalı.
Orman şey içinde şey var da ondan altını açtım.
Evet arkadaşlar, makarnamız pişti. Şöyle sokayım. Süzene atar. Ben de yağsını koyayım bir. Evet. Bir kurusun. Ondan sonra makarnamızı salçalayalım. Salçamızı ver kızım. Getir evladım salçamızı. Şu otumu da koy da ben yerim. Altını açayım. Biraz da yağ dökeyim bunu arkadaşlar.
Ben şu fırından bir çıkarayım.
Ne?
Fırından.
Fırından çıkart. Sinimizi de indir.
Oturacağım.
Elin yanar. Tutacağımızı alır. Yağımızı da şöyle dökelim arkadaşlar. Kıvrandırayım. Tuzumuzu da koy da. Belki tuzsuz olur, şey olan olur.
Tamam.
İlanamızı da boşalt. Bozuluyor bağlı.
Tuzunu da attım da şöyle. Suyunu attıydım da. Belki tuzsuz olur, şey olur. Heh. Tuzumuzu da koy kızım. Şöyle karıştırayım. Biraz kendine gelsin. Tabak ver.
Bu yeter mi?
Getir. Getir anam getir. Ben tutacağımı alayım da. Hı. Evet. Spagettim de pişti. Bu nasıl yenecek? Çatalına.
Evet. Dolayacağın çatalı bitti.
Vereceğim.
Dolayacağım.
Hadi dolayamadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi makarnamı da pişirdim. Burada da videomuzu kapatalım can dostlarım. İnşallah yarınki videomuzda görüşürük. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar, saygılar, sevgiler hepinize.